Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir takas videosuylayız. Ee, o zaman hemen başlayalım. Duru ile başladık. Biz de öpücük yollayalım. Ne koysak diye bir bakalım. Bakayım yani. E, silahşör köpek koydum. <gasps> Partici Doğan vardı. Çok tatlı. Ama ona Şeltek Boynuzat verebilirim. Onayladı. Tamam, biz de onaylayalım. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet. Şimdi X D Gamer'dayız. Aa, yanında güneş ayıcı var. Aa, hediyesi varmış. Çok, oy, ne verecek acaba? Hediyesi varmış. Çok teşekkür ederim X D Gamer'a buradan. <gasps> Ne verdi? Şaka mısın sen? Acilen bunu S S almalıyım. Heh, tamam, bu S S'te kalsın. Aa, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Silahşör köpek vereceğim. <gasps> Kabul etti. <gasps> Şaka mısın sen? Çok ama çok teşekkür ederim X D Gamer arkadaşımıza buradan. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sırada Doritos var. Acaba bir kayıcım verecek. <laughs> Ne koysak? Ee, şey. O ne koyacak? Koymadı daha bir şey. Seni takip ediyorum dedi. Çok teşekkür ederim. Fayiska dedi. Bende yok. Keşke olsa. He ya. Neyse. Bakalım o bize ne koyacak arkadaşlar. Evet, bir şey yazıyor. Yaygın istedi. O zaman yaygın koyalım. Huysuz kedi koyacağım. Yaygın dedi. Tamam diyelim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet. Evet. Şimdi sıra kimde? Quaresma. Quaresma. Ay teşekkürler. Konfeti patlattı. Çok tatlı. Ne koysak? Hmm, kara panter koydu. Tamam. Ee, şey. <gasps> Kartalcık Dog. Çok teşekkür ederim eğer verirsen. Efsanevi hayvan istedi. Siyah tek boynuzlu at hem de binek. Bunu koyacağım. Evet. O, o tamamladı. Çok teşekkür ederim Küre resmi arkadaşımıza buradan. Çok sevdiğim bir hayvan gerçekten. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi Moonlight'ta. Ah, Ceki mi hediye edecek acaba? Çok teşekkür ederim eğer ederse. Kalp yolladık. Kara kedi verdi. Hangi saat dost istiyorsun? Bilmiyorum dedi. O zaman biz seçelim. Tamam. Koysak ne koysak? Şimdi. Ee, kara ejderha koyayım. Bakalım o bize ne koyacak? Yani onaylayacak mı? Kutup ayısı dedi. Maalesef bende yok. Almak ister misin? Tamam. Ok, onaylayalım. Onaylayacak mı bekliyoruz. Bilmiyorum dedi. Tamam dedim. Sorun değil. Okey. Tamam. O zaman e, Nere arkadaşımıza geçelim. Şimdi nereyle takas yapalım? Merhaba dedi. Merhaba dedim. Takas yapalım. Takas isteğimi kabul ederse eğer. Arkadaşlar ben bu seslendirmeleri sonra da yaptığımdan dolayı e, Nere arkadaşımıza takas yapamıyoruz. O yüzden buraları bölüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.